Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arz talep uygulamaları üzerinden, devletin piyasaya müdahalesi üzerinden soru çözümlerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ilk soruya geçiş yapalım. İlk soru şu. Diyor ki arkadaşlar, bir malın maddi ölçü birimi üzerinden alınan vergi ne ad verilir, ne denir diye sormuş soru. Şimdi şöyle, vergiler 3 tane arkadaşlar. Bir spesifik vergi, iki arkadaşlar ad valorem vergi, diğeri de götürü vergi olmak üzere 3 tane aslında mikroda gördüğümüz vergi tipleri var. Normalde aslında bildiğiniz üzere vergide, yani maliye kısmında aslında çoğu vergi tiplerini görüyorsunuzdur. Ama mikro üzerinde bu 3 tane vergiden biz sorumluyuz. Arkadaşlar spesifik vergi olarak adlandırılan vergi birim başı vergi olarak adlandırılır. Birim başı vergi ve litre, kilogram, hacim, metreküp, metrekare, cc, yaş gibi ölçü birimleri üzerinden alınan vergiyi arkadaşlar gösterir. Peki ad valorem vergi ise arkadaşlar oransal vergi ya da yüzdesel vergi olarak adlandırılır. Bir malın TL üzerinden değeri üzerinden alınan vergi denir. Mesela 100.000 TL kar elde ediyorsunuzdur. %20 üzerinden bu karın bir vergisi alınacaktır. İşte 20.000 TL arkadaşlar hesaplanan bir ad valorem vergi ortaya çıkar. Yüzdeseldir, birim başı değildir. Götürü vergi ise arkadaşlar hiçbir şeye bağlı olmadan alınan vergidir. Örnek verelim. Bu sene berberlerden 100 TL toplanacak. Ondan sonra işte kurslardan kazançlar üzerinden 1000 TL toplanacak. Yani büyüklüğüne küçüklüğüne bakılmaksızın herkesten alınan bir vergi tipi götürü vergi olarak sınıflandırılabilir. Bu şekilde daha rahat anlatılabilir. Bu yüzden adaletsizliği biraz daha arkadaşlar diğerlerine nazaran fazla olduğunu söyleyebiliriz. Vergide adalet de biliyorsunuz çok önemli bir olay. Peki soru diyor ki maddi ölçü birimi diyor. Maddi ölçü birimi üzerinden alınan vergi diyor. Dolayısıyla maddi ölçü birimi derken öğrenciler şöyle anlıyor genellikle. Hocam TL üzerinden mi diyorlar. Hayır, maddiyat demek sadece parasallığı ifade etmiyor. Bir litre de bir maddiyattır, maddidir. Kilogram mesela bak ölçü birimidir. Metreküp, metrekare. Bunları ifade eden arkadaşlar vergi spesifik vergi olarak arkadaşlar adlandırılır. Biliyorsunuz spesifik vergi arz eğrisini paralel sola kaydırır. Ama ad valorem oransal olduğu için arz eğrisini dikleştirir. Alınması ve arttırılması ad valorem. Ama götürü verginin ise arkadaşlar hiçbir şekilde arz eğrisi üzerine bir etkisi yoktur.
Bu arada mikro iktisatta biz vergilerin tamamının arz eğrisi üzerine etki yarattığını söylemiştik ders anlatımında. Buna da dikkat çekmenizi isterim. Dikkat etmenizi öneririm. Ad valorem vergiye de örnek olarak mesela KDV, ÖTV verilebilir. Spesifik vergi örnek olarak mesela motor taşıtlar vergisi verilebilir. Ama tabii motor taşıtlar vergisi eğer arabanın değeri üzerinden de alınıyorsa o zaman hem spesifik hem ad valorem olur. Hocam peki hani arabanın değeri üzerinden yüzdeyle çarptığımız zaman bir vergi çıkıyor. Bu ad valorem. Spesifik kısmı ne? İşte arabanın 1 litre mi olması, işte 1.2 motora mı sahip olması, arabanın yaşı, hani yaş gibi ölçüler de spesifik olduğunu arkadaşlar ifade ettirir. Bu yüzden buna da dikkat etmekte fayda var. Diğer soru Q eşittir 10 artı 2P arz fonksiyonuna ait bir maldan 10 birim spesifik vergi alınırsa yeni arz fonksiyonu ne olur? Evet, bu konu burası önemli. Şimdi bir fonksiyon arkadaşlar spesifik vergi alındığında biz onun paralel bir şekilde sola kaydığını biliyoruz derslerden. Ama fonksiyon yapısı da değişecektir. Mesela eski fonksiyon atıyorum belli bir birim kadarken spesifik vergi alınması onu paralel sola kaydırıyor ve yeni bir fonksiyon oluşturuyor. Peki vergi alındığında acaba yeni arz fonksiyonumuzu nasıl elde edeceğiz? Şöyle bir hesaplama vardı. Q eşittir A artı BP şeklinde ise arz fonksiyonu. Biz vergiyi şöyle ekliyorduk. Vergide T diyelim. Tax olsun spesifik vergi. Q eşittir A artı B diyorduk. Parantezi açıyorduk. P eksi T olarak yazıyorduk. Yani verginin alınması arz miktarını azaltan bir durum. Ancak fonksiyon ters arz fonksiyonu ise, yani P eşittir A artı BQ şeklinde ise ve T kadar bir spesifik vergi alınacak olursa arkadaşlar, o zaman da şöyle bir olacaktı fonksiyonumuz. O zaman arkadaşlar yeni fonksiyonumuz, yani T kadar vergi alınırsa eğer ters arz fonksiyonundan P eşittir A artı BQ artı T şeklinde eklenebilir. Bu da verginin direkt olarak fiyatları arttırdığını arkadaşlar göstermesinden dolayı eklenmiştir. Artı işareti vardır denilebilir. Zaten bunu derste anlatmıştık. Peki fonksiyon Q ile başladığı için üst taraf bizim için geçerli. O zaman hemen fonksiyonumuzu yazalım. <clears throat> Q eşittir 10 artı 2P ve verginin de spesifik verginin de 10 TL olduğunu, 10 birim olduğunu biliyoruz. O zaman Q eşittir 10 artı 2 parantezi aç P eksi 10. Tax yerine, vergi yerine 10 yazdım çünkü soruda 10 denmişti. Buradan da arkadaşlar ne yapar? Q eşittir 10 artı 2P eksi 20 yapar ve buradan da Q eşittir eksi 10 artı 2P şeklinde bir arz eğrisini bulmuş oluruz. Doğru cevap da Adana olmuş olur. Yani eski arz fonksiyonu 10 artı 2P iken yeni arz fonksiyonumuz vergi geldikten sonraki arz fonksiyonu eksi 10 artı 2P olarak paralel sola kaydığını siz de şekil çizerek görebilirsiniz. Peki diğer soruya geçiş yapalım. Diğer soru da şu. Bir mala ait talep fonksiyonu Q eşittir 40 eksi 2P ve arz fonksiyonu 2P şeklindedir. Yani talep ve arz fonksiyonu vermiş. Tavan fiyat 5 TL ise kara borsa kazancı ne kadardır, kaçtır diye sormuş. Şimdi ilk önce arkadaşlar şunu elde etmeye çalışıyoruz. Ne yapacağımızı anlatmaya çalışayım. Burası Q, burası P. Şu arkadaşlar talep eğrisi. Bu da arkadaşlar arz eğrisi. Dengeyi bulacağız. Sonra hangi fiyat diyor? Tavan fiyat dediği için dengenin altında oluşur. Şöyle arkadaşlar tavan fiyat oluşturacağız. Tavan fiyat. Bu da zaten 5 TL'ymiş ve ortaya kara borsa çıkacak. O zaman ben ilk önce dengeyi bulayım bakalım normal tavan fiyat acaba uygun mu? Çünkü dengenin altında oluyordu. Yani şurası acaba kaça denk geliyor? Bir onu elde etmeye çalışalım. Belki uygun olmayabilir. Peki o zaman 40 eksi 2P eşittir 2P. 4P buradan 40. P de buradan 10 çıkar. Evet, denge fiyatın altında olur tavan fiyat, doğru. Peki denge fiyatının altını tüketiciyi korumak için yapıldı bu. Tüketici 10 lira o mala veremiyordu. Tüketiciyi korumak için devlet araya girdi ve 5 TL'nin yukarısına satmak yasak dendi. Peki 5 TL'de ne kadar mal üretildi? O da önemli. O zaman Q eşittir 2P ise arz fonksiyonu, çünkü bakın arz fonksiyonu kesiyor. 5'i tavan fiyatı P yerine yazarsam Q'nun arz miktarının 10 olduğunu bulurum. Yani o piyasada 5 liradan 10 tane mal üretiliyor. Yani 10 tane ekmek üretiliyor. 10'dan daha fazla mal üretilmiyor. O zaman yani kara borsaya dava olan miktar 10. Peki o zaman 10'sa 10 birimlik mala en yüksek ne kadar arkadaşlar fiyat veriliyor? O da çok önemli. Yani 10 lira 10 tane mal üretiminin maksimum fiyatı nedir? O zaman siz de onu Q eşittir 40 eksi 2P ise, çünkü talep fonksiyonu kesti bakın. Q yerine 10 yazarak en çok ne kadar fiyat ortaya çıkartacağını bulabilirsiniz. 2P'yi bu tarafa 10'u bu tarafa atarsak P buradan arkadaşlar 15 çıkar. Peki o zaman kara borsa kazancını ifade ediyorum. Devlet 5 liranın üzerine satmak yasak demişti. O zaman şu kısım arkadaşlar, şu karesel alan kara borsa kazancını ortaya çıkartır. O zaman o kareyi de ben böyle temsilen şuraya çizeyim sizin için.
Ve alan hesaplıyoruz. 5, 15, değişim 10 arkadaşlar. Ve ne kadar mal üretilmişti? 10. 10 çarpı 10, 100 TL ne vardır arkadaşlar? Kara borsa kazancı vardır. Yani B şıkkı doğru cevap olur. Gayet güzel bir soru yani. Etkili bir soru. Peki diğer soru tarzına geçelim. Talebin fiyat esnekliği sonsuzsa mala bir vergi konulduğunda vergi kim öder diyor arkadaşlar soru. <clears throat> Vergi yansıması. Şimdi vergi yansıması şudur. Üreticiye devlet tarafından bir vergi konulur. Üretici de malın fiyatını arttırarak o verginin bir kısmı tüketiciye yansıtır. Vergi yansıması bu basit anlamda. Tabii vergi yansıması kolaylıkla üreticinin tüketiciye o fiyat yoluyla o vergiyi yansıtabilmesi arz ve talep esnekliklerine bağlıdır. Dolayısıyla malın tipi çok önemlidir burada. Mesela mal zorunlu bir malsa yansıtmak kolay olur. Üretici tarafından tüketici daha büyük kısmını öder. Ama malın ikamesi varsa, atıyorum mal zorunlu değilse yansıtmak zor olur. Yani o vergi artışının fiyatlar yoluyla, malın fiyatının arttırması yoluyla tüketici o maldan arkadaşlar kaçabilir. Ve ben de bunları düşünerek, bu teorik kısmı tabii, bunları düşünerek kolay yol yöntemi öğretmiştim. Sonsuzlarda tam tersi öder demiştik. Sıfırlarda kendisi öder demiştik. Hatta öyle bir liste yapmıştık. Şekilsel olmayan liste. Peki gelelim. Talebin fiyat esnekliği sonsuz diyor. Yani ED sonsuz. Bir kere sonsuzu gördük. Tam tersi öder. Tam tersi öder. Peki tam tersi derken ne yani? Talep eden tüketici değil mi? Tüketicinin tam tersi kim? Üretici. Üretici tamamını arkadaşlar, tamamını öder. Çünkü mal, talebin fiyat esnekliği sonsuzsa mal tam ikamesi olan bir maldır. Eğer sen vergiler yoluyla o malın fiyatını yükseltirsen tüketici kaçar. Bu yüzden bunu üretici üstlenir. Dolayısıyla tamamını üretici öder. Doğru cevap arkadaşlar olur bu noktada. Siz bunu çoğaltabilirsiniz. Mesela ED sıfırken işte kendisi öder, tüketicinin kendisi öder. ES sıfırken üreticinin kendisi öder. Ama ES sonsuzken, arz esnekliği sonsuzken tam tersi, yani üreticinin tam tersi arkadaşlar tüketici öder şeklinde bunları ifade edebilirsiniz. Ya da bu konu zayıfsa eğer yine dönüp o vergi yansıması kısmına dikkatli bir şekilde çalışmanız gerekebilir. Peki Bir sayfa daha çözelim bu videoya bay bay diyelim. Burada biraz daha sert soruların hakim olduğunu görüyoruz. Biraz zamanımızı alabilir. Bunları öğreterek noktayı arkadaşlar koyalım bu video için. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz diğer arz talep uygulamalarına. Şimdi evet, iki tane güzel bir soru var. İki sorunun da aslında yapıları, üst yapıları aynı ama alt yapıları farklı. Yani bu da soru tipi, yaygın soru tipi gelebilir. Buradan da özgün soru tipi çıkabilir. Bir yaygın, bir özgün olmak üzere iki tane soru tipinin olduğunu görüyorsunuz. Şimdi başlayalım bakalım nasıl bir soruymuş. Şimdi ben az önceki soruda sonsuzlarda tam tersi öder dedim. Sıfırda kendisi öder dedik. Ancak böyle fonksiyon verirse sorudaki gibi işte 3 TL spesifik verginin ne kadarını üretici ne kadarını tüketici diye hesaplama sorusu verirse o zaman işimiz yaş. O zaman gayet güzel bir analiz yapmamız gerekir. Peki arz fonksiyonu P eşittir 14 artı 2Q. Talep fonksiyonu P eşittir 2 eksi Q olan bir maldan 3 TL spesifik vergi alınırsa yukarıdaki bilgilere göre tüketicinin ödeyeceği birim başı vergi ne kadar olur? Yan tarafta da aynı fonksiyonlar var. Toplam refah kaybı kaç olur? Kaç birim olur? Diye iki tane soru sorulmuş. Peki şimdi ne yapacağız? İlk önce bir soruyu düşünelim. İlk önce burada arkadaşlar büyükçene bir denge grafiği oluşturalım. Bu arkadaşlar talep. Bu da arkadaşlar arz. Peki arz talep dengede ilk etapta onu bulacağız. Öyle değil mi? Sonra spesifik vergi alınmış. Spesifik vergi birim başı vergidir. Ve arz eğrisini arkadaşlar şöyle paralel bir şekilde kaydırır. S tax yapar yani. Tax vergi kadar sola kaydırır. Paralel. Ve yeni denge noktası oluşur. E1. Malın fiyatı yükselir. Peki malın miktarı ne olur? Azalır. O zaman ilk önce biz E'yi bulalım. E yani vergisiz. Şu nokta vergisiz ve vergisiz fiyat. Değil mi? Peki E noktasına vergisiz bulalım. Şimdi hiç vergiyi katma. S eşittir D yapıyorum. Yani S neydi? 14 artı 2Q şu fonksiyon eşittir 20 eksi Q. Buradan 3Q bu tarafa at 6. Q buradan 2 çıkar. 2'yi de herhangi bir tanesinin yerine koy. Fiyat da arkadaşlar 20 eksi 2 diyelim mesela. 18 çıkar. Tamam. Malın fiyatı 18'miş. Miktarı da 2'ymiş. Peki E1 noktası ise vergili. Peki vergi gelince ne oldu? Arz fonksiyonu sola kaydı. Yeni bir arz fonksiyonuna geçildi. Ama eski talep devam ediyor. E1'i bulabilmek için ne yapacağız? Eski talep aynen kendisini koruyacak ama yeni arzı bulmanız lazım. Ve arz nasıl ekleniyordu? Spesifik vergili arz nasıl oluşuyordu?
P fonksiyonu verilmiş ters 14 artı 2Q artı tax şeklinde, yani vergi şeklinde uygulanıyor. Peki o zaman yeni arz fonksiyonumuz şöyle olur. 17 artı 2Q olur. Yani bu 14 artı 2Q iken bu arkadaşlar 17 artı 2Q şeklinde. Tamam. O zaman yeni arzımızda eski talebimizi kesiştirelim. Vergili arkadaşlar fiyatı bulalım. 17 artı 2Q eşittir 20 eksi Q. Buradan 3Q, 3Q buradan 1 çıkar. Q'yu da herhangi bir tanesinin yerine koyarsak buradan da P arkadaşlar 19 çıkar. Demek ki miktar azaldı vergiyle beraber ve fiyatlar da 18'den 19'a çıktı. Şimdi gelelim yoruma. Yoruma gelelim. Eskiden tüketici 18 TL öderken o mala, çünkü piyasa fiyatı bu. Şimdi ise tüketici arkadaşlar 19 lira ödüyor. O zaman spesifik vergi 3 TL ise bu 3 TL'nin 1 TL'sini tüketici öder. Peki geriye kalan 2 TL'sini kim öder arkadaşlar? Üretici öder diyebiliriz. Dolayısıyla şu kısım tüketicinin birim başına ödemiş olduğu kısım. Şu yeni denge noktasının eski arz eğrisini kestiği yer olan noktada üreticinin ödeyeceği kısım 18'den 2 çıkartırsak 16 olur. Şu kısım arkadaşlar devletin tüketiciden elde ettiği toplam vergi kazancı. Şu kısım arkadaşlar devletin üreticiden elde ettiği toplam vergi kazancı. Şu kısım tüketici refah kaybı. Bu kısım üretici refah kaybı. Burası vergi sonrası tüketici rantı. Bu kısım vergi sonrası üretici rantı diye bunları bangır bangır anlatmıştık hatırlayacak olursanız. Yine burada da karşımıza çıktı. Ha, kısa yolu da var. Bak bunu yapmak alanlar eğer soruluyorsa, bak mesela ben hesaplama yapayım ben size. 1 TL birim başına tüketici ödedi. 1 TL'de vergili, 1 çarpı 1'den 1. 1 TL kazandı yani devlet arkadaşlar tüketiciden. Üreticiden de 2 TL ödedi üretici birim başına. Bir tane vergili mal satıldı. 2 çarpı 1'den 2. 2 TL'de üreticinin ödediği kısım. Yani şu alanları daha her tarafa hesaplayabilirsiniz. Ancak sadece bu soru üzerinde konuşacak olursak şöyle de yapılabilir. Şimdi kısa yol. Burası 2Q ya. O zaman arz fonksiyonu 2x. Eğim. Arz fonksiyonu artı değil miydi? Öndeki katsayı eğim değil miydi? Ters fonksiyonu Q önündeki katsayı eğim. Peki talep fonksiyonunda ise Q'nun önünde bir katsayı var 1. O zaman talep de 1x.
Toplarsak bunu ters talepte yapabilirsiniz. Düz verildiyse ters çevirmeniz lazım yaptığım işlemi yapabilmek için. 3x. Peki 3x ne kadar vergi? 3 ise o zaman x'in başına 1 kalıyor. O zaman 1'i arzla çarparsak, arz ki üretici demek, 2 TL üretici öder. 1'i de taleple çarparsak 1 çarpı 1'den 1 TL'de üretici öder diyerek bizim bulduğumuz sonuçlara da arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla tüketicinin ödeyeceği birim başı vergi ne kadar olur? Birim başı vergi 1 TL olur. Yani şu kısımlık taradığım alan. Gayet rahat. Ama siz bunu nasıl yapabilirsiniz bu soruyu? Tersle başlayacak, P ile başlayacak. Eğimleri toplayarak kaç katıysa burada ulaşabilirsiniz. Ancak soru eğer karşınıza yan taraf gibi gelirse, soru yan taraf gibi gelirse ayvayı yediğinizin resmidir. Böyle kısa yollar falan sökmez. Bu yoldan gideceksiniz. Bu yüzden bu hocanız size uzun yolu gösteriyor. Niçin kısa yolda hemen yapmak varken niçin uzun yolu göstereyim ki? İşte alan hesaplaması olursa ayva yedik. Bak aynı soru alan hesaplaması. Kısa yolu yok. Peki yapalım hocam bu soruyu da. Şimdi hızlı geçeceğim bazı yer kısmını. Bize ne sorduğunu sorayım. Ona göre hareket edelim. Arz fonksiyonu verilmiş, talep fonksiyonu verilmiş, vergi 3 TL, spesifik vergi geç. Ne soruyor? Toplam refah kaybı, dara kaybını soruyor. O zaman ben standart yaptığım işlemleri yapayım. Aynı az önce yaptığım gibi. Burası Q, burası P. Şu arkadaşlar talep, şu arz. Hatta dengeyi de arkadaşlar E olarak işaretleyelim. S. Sonra vergi alındığı için arkadaşlar şöyle S1 olarak kaydı. Şu kısım kareleri bozmasın diye uzatmadım, yoksa uzuyor. Yeni denge noktası E1 vergili. Ve şöyle aşağı doğru indirelim. Hatta şurasını da çizip de üreticinin ödediği kısmını da görebiliriz. Şimdi ne yaptık? İlk önce E'yi bulalım. E vergisiz. 14 artı 2Q eşittir 20 eksi Q'dan. Buradan 3Q 6Q buradan 2 çıkmıştı. Değil mi? Aynı soru. Peki 2'yi de yerine yaz. 18 çıkmıştı. Sonra E1'i bulduk. E1 vergiliydi. Vergi çünkü arz eğrisinin spesifik vergi paralel sola kaydırırdı hatırlayacak olursanız. Peki onu da hızlı yapayım. Direkt toplamıştık. 17 artı 2Q eşittir 20 eksi Q'dan. Buradan da 3Q eşittir 3. Q 1 çıkmıştı. P de buradan yerine koyduğumuzda 19 çıkmıştı. Yani burası 1, burası da 19. Peki şimdi ne diyor? Refah kaybı. Şurası arkadaşlar, şu kısım bakın, şu kısım, şu kısım tüketici refah kaybı. Bu kısımda üretici refah kaybı, toplam refah kaybı da ikisinin toplamı. Peki 1 TL'sini 3 TL'lik spesifik verginin 1 TL'sini tüketici ödedi birim başına.
2 TL'sini de arkadaşlar 16 dedik yani yeni denge noktasının eski arz eğrisinin kestiği yer şu nokta. Hatta 1'i eski arza yazarak da 16'yı elde edebilirsiniz. Şu kısımda 2 TL olarak üreticinin ödediği birim vergi. O zaman o üçgeni şöyle çıkartırsak arkadaşlar şöyle. Tabanı 3, 1 buradan 3 buradan 19 16 zaten 3 yapar. Yüksekliği de arkadaşlar yüksekliği de 1 olan şu kısım 1 olan bir üçgen. O zaman üçgen alanı nasıl hesaplanıyor? 3 çarpı 1 bölü 2 taban çarpı yükseklik bölü 2. Buradan da 1,5 arkadaşlar dara kaybı, toplam dara kaybı vardır, refah kaybı vardır diyebiliriz. Bunu tüketici olarak da hesaplayabilirsiniz. Örnek 1 çarpı 1 bölü 2 yarım tüketici refah kaybı. 2 çarpı 1 bölü 2 1 de üretici refah kaybı. 1 ile yarımı toplarsak 1,5. Yani parça parça da hesaplayabilirsiniz. Buradan şunu anlıyorum. Üreticinin refah kaybının daha büyük olduğunu görüyorum. Çünkü verginin yansıyan kısmı üreticide daha fazla gibi gibi. Mesela atıyorum şu kısım vergi sonrası tüketici rantı. Şu kısım vergi öncesi tüketici rantı. Yani bu alan hesaplamalarını zaten çok uzun uzadıya anlattığım için burada bir daha o topa girmiyorum. Ama aksaklık, eksiklik varsa dönüp çalışabilirsiniz. Bunun kısa yolu yok. Ama böyle soru çıkarsa kısa yolu üstte arkadaşlar rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama bunda böyle şekil çizerek tek tek alanları göstererek o üçgenin alanını hesaplattırabilirler. Hangisi yaygın geldi? Bu yaygın geldi. Bu hiç gelmedi. Ama özgün gelebilir. Ben olsam sorardım diyerek mottomuzu da ifade ediyoruz bu noktada. O zaman arkadaşlar ilk kısımla ilgili arz talep uygulamaları ilgili soru çözümlerimiz kaldığımız yerden devam ediyor. Daha bitmedi ama yavaş yavaş böyle ağır sayısal soruların çözümüne geçiş yapmaya başladık. Yine rantla ilgili de sorular çözeceğiz. O zaman beni dinlediğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Çalışmanızda başarılar dilerim.